Son dönemin yükselen yıldızlarından biri olan Zeynep Bastık, reklamcı ve aynı zamanda menajeri olan Tolga Akış ile uzun yıllardır sürdürdüğü birlikteliğini geçtiğimiz yıl temmuz ayında nikah masasıyla taçlandırmıştı. Nikah öncesi basın mensuplarının karşısına çıkan Zeynep Bastık, "Çok büyük bir heyecan içerisindeyim. Umarım dostlarımızla güzel bir gece geçiririz" açıklamasını yapmıştı. Birbirimizin hayatından çıkmıyoruz. üç yıllık birlikteliğin ardından evlenen ikili, geçtiğimiz aylarda ise sürpriz şekilde boşanma kararı almıştı. Evlilikte bir yıl dolmadığı için kanunen boşanma davası açamayan çiftin, mahkemeye başvuru için beklediği öğrenilmişti. Ünlü şarkıcı, gündem olan haber sonrası sosyal medya hesabından şu açıklamayı yapmıştı: "Tolga benim için bir sevgiliden veya eşten çok daha fazlası oldu hep. O yüzden bu evliliği sonlandırma kararı alırken çok dramatize etmedik. Çünkü biliyoruz ki dört sene boyunca bizi asla endişeye düşürmeyen sonsuz sevgimiz, birbirimize duyduğumuz güven en başta geliyor, öyle olmaya da devam edecek. Kurduğumuz tüm hayalleri gerçekleştirmek için çalışmaya devam edeceğiz. Kısacası birbirimizin hayatından çıkmıyor, sadece şekil değiştiriyoruz. Ve birbirimizi çok seviyoruz. Seni çok seviyorum Zeynocum." Tolga Akış ise sosyal medya paylaşımına, bugün çıkan boşanma haberleri ile ilgili ilk ve son iki cümle edeyim. Haber doğru fakat Zeynep benim sevgilim veya eşim değil, ailem. Evlilik işini çok beceremedik evet, ama birlikte becerebildiğimiz çok fazla şey var. Onları yapmaya ve birbirimizin başına bela olamaya devam edeceğiz. Seni çok seviyorum Zeynocum, notunu düşmüştü. Kimse boşanmak için evlenmiyor, geçtiğimiz haftalarda tek celsede boşanan çiftten Zeynep Bastık, sonrasında Show T V'den Ömür Sabuncuoğlu'na konuk olmuştu. Kariyeri ve özel hayatıyla ilgili açıklamalar yapan ünlü şarkıcı, boşanmasıyla ilgili de sessizliğini bozmuştu. Bastık, "Kimse boşanmak için evlenmiyor ama biz eş olma durumunu beceremedik. Birbirimizi yıpratmadan bu işin yürümediğini gördük ve ayrılık kararı aldık. Hala görüşüyor, çalışıyoruz ama eş ve sevgili olma durumu bizim için bitti. Eş olma durumunu sürdürmek zorunda olmadığımızın farkına vardık" ifadelerini kullanmıştı. iki iki milyon takipçi az. Tüm bunların ardından yirmi dokuz yaşındaki ünlü isim, iki nokta iki milyon takipçisi bulunan Instagram hesabından peş peşe yeni fotoğraflarını paylaştı. Kiraz emojisiyle yayınladığı karelerle yetmiş dört bine yakın beğeni alan güzel şarkıcıya, bu kadar uğraşa iki nokta iki milyon takipçi hakikaten az, bu kadının sayesinde pop müzik dinlemeye başladım ve hasta olmadan yazı bitirmeyeceksin gibi şeklinde yüzlerce yorum yapıldı.